Dürbün açarak. Evet, yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi Sanhok Sanhok oynuyoruz. Şöyle bir lootlanalım. Şunu ben basayım. Nerede bu herif? Ha, botmuş. Şunu da yenileyip arazi olalım. Yoksa ayvayı yiyeceğiz. Loot mut kalmadı. Biz yaparız. Şunları bir içsek. Chat'i de kontrol. Son şunu da iç. Hem gidelim. Bu araba mükemmel ya. Pozisyonda. Herkesi ayağa kaldıralım.
Şöyle bir. Oha, burası var ya. Cehennem çukuru gibidir. İki tane airdrop. Altı var. Dördü ne yapacağız? Şu motor. Diğeri nerede? Aha, şu adam değil mi ya? Ya Allah kahretmesin. Şu nereye gidiyor? Kaç yönünde? yüz seksen beş. Buralarda bir yerde. Şöyle düz gitti. Biz şöyle mesela gitsek.
Herifi kaybettik ya. Bu herif buralarda bir yerde de kaçırdık. Bu herif yol üzerindeydi. Buralarda bir yerde. Şöyle yanaşsak motor orada. Bu yola çıkmıştı. Şunu bekleyelim. Aha. O tavşan da herhalde. Şunu atsak. Ben yeleği al bari. Tavşanı yakaladık.
Aha. Yapma ya, o kadar sıktık. Çok şey yapabilirdik de olmadı. Neyse, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.